Sevgili anne babalar, hepinize merhaba. Bugün size biraz zihin kuramı becerilerinden bahsetmek istiyorum. Zihin kuramı karşımızdaki kişinin duygularını, düşüncelerini, inançlarını anlamamızı ve davranışlarımızı ona göre ayarlamamızı içeren bir beceridir. Ve yapılan araştırmalar göstermektedir ki bu beceriler otizm spektrum bozukluğu gösteren çocuklarımızda, özel öğrenme güçlüğü gösteren çocuklarımızda maalesef ki eksik kalabiliyor. Şimdi zihin kuramı becerilerinin eksikliği çocuklarımıza nasıl yansıyor? Öncelikle sosyal ilişki konusunda epey zorlanıyorlar. Karşısındaki kişiyi anlama, empati kurma, kendi davranışlarını ona göre düzenleme, oyun becerileri, oyun kurma, sürdürme, sosyal kabul içeren belli başlı toplumsal kuralları yerine getirememe ve daha birçok şeyi maalesef ki yerine getiremedikleri için sosyal ilişkileri bozuluyor, arkadaş edinemiyorlar, arkadaş ilişkileri e, maalesef ki çok düzensiz ve e, kopuk kopuk olabiliyor. Bu da çocuğumuzun psikolojik gelişimi açısından olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Özgüven eksikliği olabiliyor. E, toplumsal kabul olmadığı için e, kendini yetersiz, değersiz hissedebiliyor. Bizler kurumumuzda zihin kuramı testleri yapıp çocuğunuzdaki zihin kuramı becerilerinin eksikliğini tespit edip zihin kuramı programlarımızla o becerileri çocuğumuza kazandırmaya çalışıyoruz. Ve e, zihin kuramı çalışmalarımız devam ederken gördüğümüz şey çocuklarımızın sosyal ilişkilerinde iyileşmeler, arkadaşlık ilişkilerindeki artış, oyun becerin, becerilerindeki e, ilerlemeler ve oyun çeşitliliği en çok gözlemlediğimiz şeyler bunlar. Tabii ki sosyal ilişki deyince e, çok geniş bir çerçeve, içerisinde bir sürü beceri var. En önemli olanları size aktarmaya çalıştım. Siz de e, çocuğunuzun zihin kuramı açısından nerede olduğunu, hangi alanlarda eksik olduğunu merak ediyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Sevgiler.